Kameraman arkadaşımla birlikte Fatih'teyiz. Neden bu noktadayız? Çünkü günlerdir aslında Böcek ailesinin kayıplarını hem de e, gıda zehirlenmelerini konuşa duralım. E, fakat bugün aslında soruşturmanın seyri biraz değişecek gibi duruyor. Hemen rica edeyim e, kameraman arkadaşımdan. E, otelin hemen sokağında olay yeri inceleme sabah saatlerinden bu yana çalışmalarını sürdürmeye başladı. Peki neden diyeceksiniz? İşte bu Fatih'te bulunan otel Böcek ailesinin de kaldığı otelde. Fakat bu sabah itibariyle gece saatlerinde iki farklı turistin, biri İtalyan, biri de Fas uyruklu, iki farklı turistin de e, gıda zehirlenme şüphesiyle hastaneye başvurduğunu biliyoruz. Biri iki bin dört doğumlu Mustafa Tamarat, e, İtalya uyruklu, diğeri de Reda isimli iki bin iki doğumlu Fas uyruklu kişi. E, ilk e, belirti İtalyan e, uyruklu kişiden geliyor aslında. Şikayetler sabaha karşı dört sıralarında gerçekleşiyor. İşte şu anda e, bahsi geçen otelin önündeyiz. E, aslında içeride de olay yeri inceleme var bir noktada. Ola, e, otelin içerisinde de ince, incelemeler gerçekleşiyor. Kapıları kapalı şu anda o bahse geçen otelin. Peki ne olmuştu? Böcek ailesini konuşuyorduk günlerdir. dört kişilik bir aileydi. dokuz Kasım'da Almanya'dan İstanbul'a geliyor Böcek ailesi ve şu anda kameralarınıza yansıyan Fatih'te bulunan bu otelde kalıyorlardı. Tabii ki e, ilk olarak İstanbul'a gezmeye hangi noktalara gelirsiniz? Sultanahmet, Ortaköy. Böcek ailesinin de tercihi on Kasım günü Ortaköy oldu ve oraya gittiklerinde ilk olarak sokak lezzetleri, midye, kokoreç, tavuk döner gibi gıdaları yediklerini biliyorduk ve ardından da Böcek ailesinin üç ve altı yaşındaki çocukları da e, zehirlenme şüphesiyle hastaneye gidiyorlar. Hemen Nihat şöyle geri gelirsen e, otelin sokağındayız dedik. Hemen yine arka tarafta da olay yeri inceleme olduğunu gösterdik. Ekipler de burada incelemesini sürdürüyor. İşte ilk olarak üç ve altı yaşındaki Böcek ailesinden çocuklar hayatını kaybetti. Ön otopsi raporu bulunuyordu tabii ki ama o ön otopsi raporunda da zehirlenmeye rastlanmadı. Şöyle hemen e, Nihat'tan da rica edeyim. Otelin olduğu sokağı da göstersin. Böcek ailesi bu otelden çıkmıştı. Ortaköy'e gitmişlerdi. O bahsettiğimiz midye, kumpir, e, tavuk döner gibi yiyecekleri yemişlerdi ve aslında hepimizin kafasında şu soru işareti belirlenmişti. Bu aile neden bir bir hayatını kaybediyor? Acaba gıda zehirlenmesi şüphesi vardı. Hatta günlerdir hepimiz de bir noktada yemek yemeye korkar hale geldik. Özellikle dışarıda e, gıda uzmanları da uyarır oldu. Bildiğiniz yerlerde tüketin. Özellikle sıcakta kalan yiyeceklerden uzak durun diyorlardı. Özellikle de altını çizdikleri bir nokta vardı. Böcek ailesiyle de alakalı midyeye çevirmiştik gözlerimizi. Acaba üç ve altı yaşındaki çocuğun hayatını kaybetme nedeni Anne ilk başta entübe edilmişti ki o da dün ne yazık ki hayatını kaybetti. İşte dört kişilik böcek ailesinden geriye ne yazık ki sadece baba kaldı. Onun da tabii ki e, yoğun bakımda da entübe halinde tedavisi devam ediyor. İşte bu otelde kalıyorlardı dedik. Bu otelde yine dün gece sıralarında saat dördü gösterdiğinde İtalyan bir kişi, iki bin dört doğumlu dedik, Mustafa isminde bir kişi e, karın ağrısıyla, mide bulantısıyla yine ambulansa başvuruyorlar ve Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıyorlar. Aslında diğer Fas uyruklu olan e, Reda dediğimiz kişi de arkadaşına yardıma gidiyorlar. Bu ikisi arkadaşlar, İtalyan ve Fas uyruklu olan iki kişi. Yardıma gittiği sıralarda ba- bakıyor ki onun da gece sıralarında aynı şikayetler var ve hemen bu iki kişi e, hastanenin kırmızı bölge dediğimiz ağır e, hastaların tedavi edildiği bölgeye yönlendiriyorlar. Şu anda iki kişinin e, sağlık durumunun iyi olduğunu biliyoruz. E, tedavilerin de devam ettiğini biliyoruz. Zehirlenme şüphesiyle gittiler yine onlar da. Bir noktada da Böcek ailesinin ardından hem şu anda bu otelde incelemeler devam ediyor hem de soruşturma devam ediyor. Şunun da altını çizmek gerekiyor. İlk bulgularda Böcek ailesiyle ilgili zehirlenmeye neden olacak tespit yapılamamıştı. Bu nedenle de sorun soruşturma da derinleşti e, ve başsavcılık ölümlerde acaba bir dış müdahale olup olmadığı ihtimalini değerlendirmeye başlamıştı. Asayiş Şube Müdürlüğü yine Cinayet Büro Amirliği'nce cinayet, intihar gibi kriminal soruşturma talimatı verilmişti. Ancak bugün bu sabah e, bize gelen ihbarla beraber e, soruşturmanın seyri değişecek gibi duruyor. Onun nedeni aslında bu e, şu anda benim yorumum, ancak e, görünen o ki bu otelle de ilgili olabilir. Hem Böcek ailesindeki kayıpların yaşanması hem de gece saatlerinde e, iki bin dört ve iki bin iki doğumlu iki erkek arkadaşın da yaşamış olduğu hem belirtiler hem de şikayetlerin üzerine de işte zaten şu anda otelde soruşturmada, incelemelerde devam ediyor. Soruşturmanın kapsamı da genişleyecek gibi duruyor dedik. Çünkü aynı belirtilerle yine e, iki farklı arkadaş bu hasta bu otelin kapısından çıkarak dün gece saatlerinde hastaneye gittiler. Onların da sağlık durumu iyi, fakat Böcek ailesinin yaşadığı birebir şikayetlerde yine o iki arkadaşta da olduğunu gördük. İşte Böcek ailesi dört kişilik bir aileydi dedik. Üç kişi hayatını kaybetti. Babanın entübesi devam ediyor. Onların daha soruşturmasında neden oldu? Gıda zehirlenmesinden mi kaynaklandı? Yoksa farklı bir ihtimal mi var diye bunu tartışırken işte yine Böcek ailesinin kaldığı aynı otelde iki farklı kişinin de aynı şikayetleri gelmesi, gelmesi kafaları iyice karıştırdı Gülünay Selçuk.